Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben sabah resim çalışması yapmıştım. Ne yaptığımı tanıtıyorum. Şimdi ben bunları boyadım böyle. Bunu böyle boyadım, tamamladım. Böyle elbisesini mora.
Tükenmez kalemle boyamıştın sanırım.
Evet.
Hı hı.
Elbisesini mora. Böyle ayaklarının pantolonu şöyle maviye. Saçları da turuncu. Böyle yanakları da turuncu. Ağzı da kırmızı oldu. Böyle kedi tacı var. Kırmızı şeklinde ve beyaz. Burada da erkek adamımız var. Burada bacakları ve ayakkabısı var. Pantolonu yeşil renkte, ayakkabısı da kırmızı renkte.
Hmm.
Üstü mavi renkte. Buralarını boş bırakmayı tercih ettim daha çok. Buralarda bunu da turuncuya boyadım. Burada bir ayakkabılığımız var ve çekmecelerimiz. Burada iki tane çekmece var. Turuncuyu kullanmak istedim. Burada ayakkabılarımız var. Mor, kırmızı. Burada da penguenimiz var. Tokama benzetmeye çalıştım.
Hmm. Penguen mi bu?
Evet.
Pek benzememiş sanki. Aa, benzemiş biraz ama böyle neye benziyor arkadaşlar bunlar? Bir şöyle zoomlayayım. Kirpi mi bu? Sincap mı? Tam bilemedim ama.
<laughs>
Hadi penguen diyelim. Penguen'e benzetmeye çalışmışsın.
Burada bir kapı var. Dışarı çıkılıyor buradan.
Evet.
Burada böyle çimlerimiz var.
Hı hı.
Burada çiçeğimiz var. Şöyle lale yaptım.
Hı.
Burada bir tane kızımız var. Böyle saçları turuncu. Dili koymadım da <laughs> bilmiyorum.
Onun ismi ne? <laughs> Ne olsun istersin? Aslında buna izleyen arkadaşlarımız karar versin. Yorumlara yazsın, biz ona bir isim verelim.
Tamam.
Tamam.
Baba bir de yorumlara bakıyorum, videosu da gelebilir arkadaşlar. Burada da kırmızı etekli bir şeyimiz var. Neydi kadınımız? Saçları turuncu, dili kırmızı. Bunun da dili kırmızı. Tokası da kırmızı.
Evet.
Üstü kıpkırmızı, pantolonu kırmızı, ayakkabıları mor.
Hı hı.
Burada da bir çocuğumuz var. <laughs> Çok çocuğa olmadı.
Evet. Bakalım çocuğa neye benziyor?
Acele ettim.
Şöyle.
Azıcık acele ettim.
Evet, çocuk. Nerede?
Çünkü sığmadı çok.
Yavrucak orada kalmış. Evet, çimlerin arasında.
Çok sığmadı çünkü.
Hı hı.
Burada saçları turuncu bunun da. Bunun şey var. Neydi bunun adı? Örgüsü işte. Örgü diyorum.
Örgülü saçları, evet, belli oluyor.
Burada da var. Bunun da var.
Hmm, evet.
Saçları bunun da turuncu ve mor.
Evet, bahçedeler. Şöyle yukarıda bir şeyler yapmışsın. Şöyle bakalım.
Evet. Yukarıda bir güneşimiz, bulutlarımız.
Böyle.
Hava güzel.
Evet.
Bugün. Bugün hava güzel, bir havayı çizmişsin. Şuradaki bayrak mı?
Evet.
Evet. Şanlı Türk bayrağımız.
Arkadaşlar bir de ben bulutumuza şöyle bir alıcı çizdim ve renk kuşağı gibi bir şey yaptım.
Ha. Bu uçurtma gibi bir şey mi acaba?
Evet, ona benzer bir şeyler yaptım.
Güzel olmuş. Şöyle bakın arkadaşlar. Güzel olmuş Eda.
Arkadaşlar ben kırmızı balona ve yeşil balon da yapmıştım ama o balonların havası söndüğü için gösteremedim. Değil mi baba? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu güzel balonumuza baktığınız için ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.